Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili öğrencilerim. Bursluluk sınavına birkaç günlük bir süre kaldı. Çok az zamanımız kaldı. Herkes merak ediyor. Acaba hocam ben bursluluk sınavını kazanabilir miyim? Kendinize içten içe bu soruyu soruyorsunuz. Biliyorum yatarken başınızı yastığa koyduğunuzda bazen test çözerken dalıyorsunuz. Acaba ben bu sınavı kazanabilir miyim diyorsunuz. Evet, bu sınavı sen kazanacaksın. Sen. Hocam sen derken kimi kastediyorsunuz? Bu videoyu izleyen seni kastediyorum. Bu sınavı sen kazanacaksın. Şimdi nasıl kazanacaksın? Sana anlatacağım. Hocam benim motivasyonum düşük diyor öğrencilerim. Bize biraz motivasyon verir misiniz? Tamam, size birazdan motivasyon göndereceğim. 2022 bursluluk sınavında bana sorarsanız öğrencilerin neyi eksik diye ben motivasyonunun eksik olduğunu söylerim. Bu sene motivasyonu düşürücü birçok sebep var. Sınavın yaz tatilinden sonra olması, başvuruların çok geç başlaması vesaire vesaire. Bir sürü motivasyon düşürücü sebep var. Pandemiden yeni çıkmış olmamız. Peki hocam nasıl motivasyon göndereceksiniz ve bana söyler misiniz ben bu bursluluk sınavını nasıl kazanacağım? Hadi gelin geçelim videomuza. Öncelikle ilk olarak size şunu söylemek istiyorum. Beyniniz neye inanırsa onu gerçekleştirmeye dönük çözümler ya da çözümsüzlükler üretir. Sen bursluluk sınavını kazanmaya inanmışsan eğer beynin nasıl kazanacağına dönük çözümler üretirken eğer ki sen kazanamayacağını düşünüyorsan beynin de kazanamaman için gerekli olan sebepleri alt alta getirir ve çözümsüzlükler üretir. İşte motivasyonunuzun düşük olması. Hocam testin başına oturuyorum, kitabın başına oturuyorum, çözemiyorum, derse odaklanamıyorum. Neden? Çünkü sen beyninde kazanamamaya odaklanmışsın bir kere. O yüzden motivasyonun düşük ve o yüzden dersin başına oturduğunda verimli çalışamıyorsun. Ne yapacaksın? Sınav anında da motivasyonun düşük olmasın istiyorsan kitapçığı 4 Eylül saat 10'da çevirdiğinde birinci sorudan başladığında beyninin durmasını istemiyorsan beynindeki olumsuz düşünceleri atmalısın ve kazanmaya odaklanmalısın. Bunun yanında Jung der ki bilinçaltı düşüncelerimiz bilince çıkmadıkça karşımıza kader olarak çıkar. Ne demek istiyorum? Sen bilinçaltında kazanamayacağına dönük sürekli kendini pompalarsan o zaman kazanamamak senin karşına kader olarak çıkar. Herkeste şöyle havalar var. Hocam ya zaten yeterince çalışmadım hocam, ben kazanamam gibi hocam ya. Bunun yanında hocam denemelerim çok kötü. Bizim kanalımızı takip edenler geçtiğimiz yıllarda son denemelerini paylaştım öğrencilerimin ve son sınav notlarını paylaştım. Ne kadar kötü denemeye sahip olan öğrencilerimin sınavı kazandığını hepiniz gördünüz. O yüzden atın bunu kafanızdan. Bunun yanında hocam yüz binlerce öğrenci var. Evet doğru, milyona yakın öğrenci giriyor. Bazen 1 milyon 200, 1 milyon 300, bazen 800 bin, 900 bin. Doğru, yüz binlerce öğrenci var. Ben mi kazanacağım? Evet sen kazanacaksın. Peki senin diğer yüz binlerce öğrenciden bir farkın var mı? Nedir farkın senin?
Kafan çok çalışmıyor mu? Ya da elimin biri mi yok, gözlerim mi yok? Ya da ne bileyim işte buna benzer. Herkes gibisin sen de. Herkes senin gibi. Hocam öğretmen çocukları giriyormuş sınava. Evet giriyor, bazı öğretmen çocukları girebiliyor. Onlar kazanıyormuş. Yok öyle bir şey. Sınavda kontenjanların nasıl kazandığını öğretmen çocukları, diğer çocuk, okul yok, bulunduğu yerde okul olmayan çocuk. Bunların hepsini açıkladım. Öğretmen çocuklarının sizin önünüze geçmesi gibi bir durum zaten yok. Bizi takip edenler biliyor. Bunun yanında işte hocam sınavda heyecan ya stres yaparsam ne olacak? O zaten sen bunu düşünmeye başladığın an sınavda heyecan ve stres yapacağın anlamına gelir bu. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Sürekli olumsuz düşünceler kafanda yer etmeyecek. Zaten yeterince çalışmadım demek yerine bayağı da bir çalıştım diyeceksin. Zaten yeterince çalışmadım ne demek biliyor musunuz? Ya %80 çalıştım, %20 daha çalışmadım. Sen niye %20'yi görüyorsun? Çalıştığın %80'i görsene. Hocam denemelerim çok kötü. Kaç net yapıyorsun? 75 net yapıyorum. Ya 100 soruda 75 tane soru yapmışsın. Yapamadığın 25 soruya odaklanmak yerine yapabildiğin 75 soruyu nasıl arttıracağını düşünsene. Yüz binlerce öğrenci varmış. Emin ol senin gibi düşünüyor. Herkes yüz binlerce öğrenci var, ben mi düşüneceğim, ben mi gireceğim diyor. Peki ihtiyacınız olan şey ne sevgili öğrencilerim? İhtiyacınız olan şey önce bir azim. Ben bu sınavı kazanacağım ya. Kararlılık, azmettik, çalıştık, elimizden geleni yaptık. Ben bu sınavı kazanacağım. Bunun yanında inanç, kazanma inancı ve umut. Herkeste umut olmalı. Eğer umut yoksa, kazanma umudunuz yoksa kendi içinizde, kendinizle baş başa kaldığınızda kazanma umudunuzu içinizde yeşertmiyorsanız, tabii ki beyniniz sizin kazanamamanız için ne gerekiyorsa onu yapacak sevgili öğrencilerim. Bir de şunu düşüneceğiz. Bursluluk sınavına girerken şunu düşüneceğiz. Şimdi 8. sınıf bir öğrencisi LGS'ye giriyor. Kazanamazsa ne olur? Fen lisesine gidemez. Daha düşük bir üniversite, daha düşük bir liseye gidebilir. YKS'ye giriyorsunuz. Kazanamazsa ne olur? İyi bir üniversiteye gidemez. Şimdi bursluluk sınavı böyle bir sınav değil. Sen 6'ya gidiyorsun. Hadi girdin, kazanamadın. Ne oldu? 7'ye geçiyorsun. Hayatına devam ediyorsun. 7'de bir daha giriyorsun. Geçtiğimiz yıl bir öğrencim 7. sınıfı bitirdi. Bursluluk sınavını kazanamadı. 8. sınıfta hem bursluluk sınavını kazandı hem de fen lisesini kazandı. İşte bu yüzden sınavdan sonra olmadığında kötü bir şey olmayacak. Bunu unutmayalım. Kötü bir hayatımızda bir şeyler alt üst olmayacak. Sınavı kazanamazsak sadece bir sene sonra bir daha gireceğiz. Bu kadar basit. Şimdi sizlere birkaç dünyanın çeşitli yerlerinden birkaç öğrenci fotoğrafı göstereceğim. Hani sınava karşı bir umudunuz olsun diyorum ya. Bakın bir tane fotoğraftan başlayalım. Bu öğrenciler kayaların yamacından düşme tehlikesiyle toplu olarak bir yere gidiyor. Şurada da velileri var. Onlara yardımcı oluyor işte. Arada bazı veliler var şurada falan. Görüyorsunuz bir fotoğraf daha. Bu öğrenciler de yine velilerinin desteğiyle şu köprüden bakın hayatlarını tehlikeye atarak karşıdan karşıya geçerek bir yere gitmeye çalışıyor. Saklamayalım nereye gittiklerini. Bunların hepsi okula gidiyor. Okul yolunda bu çocukların. Şunlar da okula gidiyorlar, bunlar da okula gidiyorlar.
Bunlar da okula gidiyorlar. Bakın çatma, derme çatma bir teleferik. Düştükleri anda ölüm tehlikesi, suda boğulma tehlikesi. Şu çocuklara bakın, derme çatma botlarla, belki de küvetlerle kendi yapmış oldukları tenekelerin içinde okula gidiyorlar. Neden böyle gidiyorlar biliyor musunuz? Ben bu belgesellerin hepsini sonuna kadar izledim. Okula gidecekleri tek yol bu çünkü başka yol yok yani. Tek yol. Şu öğrencilere bakın mesela. Yani yüzlerce metre tepeye tırmanıyorlar, düşme tehlikesini bir yere, bu tepeyi tırmanacaklar, bir de bu dağın arkasına geçecekler. Bunların hepsi okula gidiyorlar. Şu üç çocuğun mesela bakın. Sırtlarına da çantalarını takmışlar. Bunlar da okula gidiyorlar. Bunun yanında bu öğrenciler velileriyle birlikte okula gidiyorlar. Bunlar yine derme çatma teleferiklerle ellerinin içi yanarak, ellerinin içi nasırlanarak, şu tutunmaya bakar mısınız düşme korkusuyla, arkasında velilerinin desteğiyle. Şimdi hocam umudum yok ya, ben sınavı kazanmaya umut edemiyorum. Yani inanamıyorum, öyle bir düşünce kendimde kuramıyorum. Sevgili öğrencim, ihtiyacın olan şey şu: okula giden çocuklardaki umudun %20'si zaten bizde olsa biz bu sınavı paramparça ederiz, üstesinden geliriz, inanacağız. Hayatta o kadar çok zorluklar var ki zorlukların içinde bir eğlence kendimize çıkaracağız. Bu çocuklar için ben buradan baktığımda bu yollardan gitmek, ben olsam gitmem diyorum. Bu kadar zahmete katlanmam diyorum. Ama onlar içinde öyle bir umut var ki hepsini de konuşturuyorlar belgesellerde. Öğretmen olmak istiyorum, hemşire olmak istiyorum, doktor olmak istiyorum diye. Bu çocukların öğretmen ve doktor olma umudu ne kadar mümkünse eğer senin bursluluk sınavını kazanman bundan yüzlerce kat daha mümkün. Sadece umut edeceğiz sevgili öğrencim, bunu unutma. Bunun yanında kazanırsak neler bekliyor? Hani motivasyonumuz düşük dedik ya. Kazanırsak bizi Ekim, Kasım, Aralık aylık 663 lira burs alıyoruz aralığa kadar. Hocam Ocak'tan sonra niye yazmadınız? Ocak 2023'ten sonra da zam gelecek. Belki de 863 olacak. Belki 963, belki 1000 lira olacak. Nereden biliyorsun? Bunları aylık alacaksın. Motivasyonunu yükseltmek için şunu düşün ya. Ekim ayında 663 lirayı aldığımda ne alırım mesela? Ya da burslarımı aylık aylık biriktirirsem bir tane ne alırım kendime? Telefon mu alırım, tablet mi alırım ya da buna benzer kendimi nasıl ödüllendiririm? Bunu düşünmelisin. Bunun yanında kazandığında seni bekleyen çok önemli şeyler var. Ailen o kadar mutlu olacak ki ve ailen seninle o kadar güzel gurur duyacak ki, öğretmenlerin, toplum. Size sadece bir örnek anlatacağım bakın. Okul bahçesinde iki tane öğrenci arasında anlaşmazlık çıkmış. Tam kavga etmemişler de kavga etmeye yakın anlaşmazlık çıkmış. Öğretmenler odasında şöyle konuşuluyor. Kavga eden öğrencilerin bir tanesi için şunu söylüyorlar. Ya bu öğrenci bursluluk sınavını kazanmış bir öğrenci. Onda hata olmaz, onun suçu yoktur büyük ihtimal diye konuşuyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Bursluluk sınavını kazanan öğrenci hata yapsa dahi Görülmüyor. Çok güzel bir ödüllendirmedir aslında bu. Hem ailede hem toplumda hem öğretmenlerde bursluluk sınavını kazanan öğrenciye özel bir ilgi olacaktır. Bunu da bir kenara yazın sevgili öğrencim. Evet, ne yapacağız? Bir, inanacağız, azmedeceğiz, çalışacağız, kararlı olacağız ve umut edeceğiz. Beynimizi sürekli olumlu düşüncelerle sinyaller göndererek güzel çözümler üretmesini sağlayacağız ve sınavın üstesinden geleceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.